Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sami. Bugün Minecraft e, korku map oynuyoruz. Map'imizin adı Küçük Kız. Ve yanımda yine Oğuzhan var.
Evet, korku haritalarını ben oynuyorum arkadaş.
Evet, gel.
Altıma kaçırmam için.
Bu sesler ne?
Oğlum sesi işte.
Eğlenceli maske. Abi texture pack de kastırabilir, kusura bakmayın. Nereye gideceğiz şimdi?
Bak şurada da bir şey var.
Burada ne var?
Şurada da bir şey var.
Bu ne?
Sopa.
Sopa.
Kürek. Aa kürek benim.
Küre, küreği bana ver, küreği.
Kürek benim lan, dalma.
<laughs> Ha, zor ya.
Kürekle vur.
Aa dur dur, ayarları versen bana. Şeyden, internetten.
Şey bekle, ayarlayayım ayarlayayım. Difficulty.
Sen bana ayarları şeyden ver, internetten söyle, ben hemen şey yapacağım da acıktık galiba biraz.
Yok bak abi sesleri şey sesleri full açıyorsun. Müzik hariç.
Ee, ben biraz yüzde yetmiş beş yapayım.
Müziği kısıyorsun.
Müzik zaten kapalı. Bunu yüzde yetmiş beş yapayım.
Heh. Abi ondan sonra brightness'ı komple kesiyorsun. O, oyunda var ya, options'tan difficulty hard yap.
Brightness otuz beş olsun. Ee, zor. Tamam. Ee, başka?
Difficulty hard yap. Bak orada.
Yaptım onu da.
Heh. Oğlum şuraya bakar mısın?
Oha ya, işte yetimhanelik kafa. <laughs> Gel gidelim istersen.
Niye yaptırıyorsunuz ya? Ha şurada ha bak bak. Ha bak burada varmış zaten.
Ne diyor? Dur bekle.
Oyuna başlamadan önce tuvalete gidin. Bekle falan.
Kulaklık takın. Zaten kulaklık takılı. Odanızın ışıklarını kapatın. Sabah oynuyoruz. Yanınıza bir bardak su alın. Üşendim. Ee, oyun, oyuna başlamadan önce tuvalete gidin. Yok, çişim yok.
Abi yani niye niye korku haritasını benimle oynuyorsun ki sen?
<laughs> Artı artı on iki. Ani sahneler kan ve korku içerir. Hiç, hiç ummadığınız şeyler olacak.
Oha baksana şuraya.
Unutmayın, bu normal Minecraft değil.
Şuraya bak. Gel gel. Şş.
Şurayı da okuyayım. Dur şurayı da okuyayım, dur.
Gel şuraya bak. Bak bak. Oha ya. Adamlar süper yapmış.
Emre'yi emeği geçenler. Ha, boş, e, tamam.
Bence göster yani.
Sakarat on beş e, Yaşaran genç Juni Mix Mehmet Emin. Tamam gel gidelim.
Bak gel şuraya bak.
Hızlı koşma, hard'dayız ya, acıkırız.
Şuna bak lan.
Oha. Neyse.
Kırma kırma.
Bu neymiş? E, yerde bıçak varsa pek çalışıyordur. Resource pack testi. Çekil önünden. Versiyon bir yedi dörtte oynuyorum, fark etmez. Yerde kan varsa pek çalışıyordur.
Ha. Ama kurallar da var yani.
Tamam. Nerede kurallar?
İstenmedikçe burada istenmedikçe blok kır, koyma veya kırma. Modda kullanma diyor. Ondan sonra şurada ne diyor?
Neredesin?
Ayarlı, bak burada ayarlar da var.
Tamam, buraları yaptık. Ama macera modunu alacakmışız.
Aynen. Game Mode iki.
iki.
Dilimiz Türkçe olacak. Ben Türkçe alayım bekle.
Ben, ben de Türkçe yapayım dur. Ha, zaten benimki Türkçeymiş. Komut blokları da açık. Zaten açık.
Türkçe'ye bastım.
Kurallar. İstenmedikçe blok koyma veya kırma. Kod girme, hile yapma, mod kullanma. Tamam gel.
Bekle. Türkçeyi çok yavaş aldı. Niye ki? Ha, aldı.
Gel.
Ama niye yavaş aldın onu da
Sende lag mı var?
şu an yok.
Hikaye. Sen psikologsun.
Korkmaya hazırsan başla. O zaman başlamıyoruz.
Sen psikologsun.
Dur, korkmaya hazır değilim.
Tamam, bunu da okumuştuk da ben burada da okuyalım. Sen psikologsun ve psikolojisi bozulmuş bir e, kız çocuğunu arıyorsun. Çünkü babası Salih seni doktor olarak aldı. Onların şirketine doğru gidiyorsun.
Aslında henüz korkmadığım için başlayamam.
Artı on iki. Korkmaya hazır. Hazırsan başla.
Henüz korkmuyorum.
Küçük, küçük kız başla. E, foruma yorum atmayı unutmayın. Atarız. Çekil lan. E, beslemele, besmele çek.
Bir dakika dur dur dur.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Besmele çek diyor.
Yükleme. Burada ne var?
Bismillahirrahmanirrahim. Burada ne varmış?
Aa bak double chest var burada, gel lan.
Ne diyor burada? Yükleme bir iki dakika sürer.
Oo bak şunları aldım ben. Lan ya oğlum hepsini alma onların.
Kan.
<laughs> Lan yarısını bana at o zehirlerin. Lan şunları da al, yarısını bana at.
Al. Bıçak aldım ben elime bir tane. Neymiş bu normalde? Bıçak diye yazıyor. Gel gidelim. Kaç canın gitti?
Şey şu an e, yarım kalp gitti, geri gel.
Ha tamam o zaman.
Anne kürek var oğlum.
Tamam tıkladım.
Bismillah. Ne olur korkma. Tek isteğim bu ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tek isteğim korkmamak.
Bismillahirrahmanirrahim.
En son Bismillah. Şş, hatırladın mı en son?
Ha, havaya bakarak.
bir iki dakika sürer diyor yüklenmesi. Bak şurada yazıyor zaten.
Abi sen videoyu mu uzatmak istiyorsun? Neyse şey renderlama yerine biraz hızlandırırım.
Ay yavaşlıyor muyuz?
Bilmiyorum, bakayım. Abi kasma. Aa, aynen yavaşlık iki vermiş.
Aha.
İtem verdi.
Lan adam adam yapmış yani. Ekmek verdi.
Bu ne?
O ekmek süper.
Ekmek verdi lan, adamın dibisin.
Adam pide vermiş bildiğin. Pide gibi bir şey.
Ne o ekmek yazıyor.
Bu ekmeğe ne deniyordu lan?
Abi kasıyor ya.
Kaç F P S?
yirmi beş.
Ben otuz dokuz alıyorum.
Of abi maske de beni biraz korkutuyor.
Aynen böyle daha havalı.
Gözümün önünde iskelet var. Hayır. Tak tak. Belki map'e özel takman gerekiyordu.
Hayır eğlencelik diyor ya oğlum. Ha bismillah.
Olsun. Ee, ne diyor?
Şimdi gel.
Ee,
Hatırladığım kadarıyla şuradan içeri girmemiz gerekiyordu.
sen oynadın mı daha önce?
Hayır hayır hayır. Oyunda şey gösterdi giriş yeri diye.
Ha.
Salih'in pasta şirketi. Oha.
Abi.
Şimdi bak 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 gel gel. Şuna bak. Abi süper.
Dur kastı.
Şuna bak.
Ne?
Adam kan izi yapmış.
Ha. Wow.
Ameliyathane. Ama ameliyathane yalnız.
Kasıyor biraz. Ben şunun bir ayarlarından.
Ameliyathane.
Ee, tamam.
Asansörden önce ameliyathaneye bir girelim gel.
Şuna bir girelim gel. Kat bir. Gideyim mi kat bir asansör? Önce bir etrafa baksaydık ya.
Gel gel bassan.
Gel açalım kapıyı. Aa!
Abi. Görmedin değil mi?
Neyi görmedi?
Karşıma bir anda bir şey çıktı.
Öyle mi?
Evet. Ha, kalbim atıyor lan.
Help me yazmış.
Makine deposu. Makine deposu. Burada ne diyor? Danışma. Neymiş bu? A var burada. Birkaç tane alıyorum. Bunlar toz, tozları da al. Kan lekelerini de aldım. Yere koyak kan lekelerini.
Şuraya üretim atölyesi varmış şurada, gel.
Uf, burada ne varmış? Ee, makine deposu.
Gel gel üretim atölyesine bir gel. Gel gel önce üretim atölyesi.
Açılmıyor. Gel aynen. Ben çıkarıyorum bunu ya.
Çünkü burada kesin korkunç bir şey çıkacak.
Etraf hiç gözükmüyor. Bak. Abi yapmayın şunu. Cidden korkuyorum bak. <laughs>
Abi vallahi ya. Niye biz korku haritası? Niye sen bize korku haritası oynatıyorsun?
Ah, kasıyor.
Ama bak chest var burada.
Pasta. Ye.
Bak gel. otuz bir tanesini sana bıraktım.
Bıçak al bir tane kendine. Adamsın. Tamam gel gidelim.
Şu bıça-, bıçağı da aldım ben. İki tane bıçak oldu lan, niye?
Abi biz kan lekesini ne yapacağız?
Abi ihtiyaçtır.
Abi ben çıkardım maskeyi, etraf gözükmüyor diye.
Alacağım.
Gel gezelim.
Ya konuş işte.
Of abi çok korkuyorum. Ee, buraya nasıl gireceğiz?
Şimdi buraya gireceğiz.
Düğme var mı etrafta, düğme falan? Nasıl gireceğiz buraya?
Nerede? Bu kilitli o zaman abi.
Kilitlidir abi, gel. Bir üst kata çıkalım o zaman.
Maskeyi ben de çıkar. Göremiyorum önüme.
Abi kasıyor birazcık. Gel. Bura neresi? Çık. Abi biz aşağı mı indik?
Aynen, demek ki burayı da inceleyeceğiz.
Tamam.
Gel.
Ee, bakalım etrafa. Abi bu nasıl bir map ya? Biz bu map'i nasıl bitireceğiz? Heh. İleride bir şeyler var. Gel. Aa, gel gel gel. Aa pardon. Pastayı da kıramıyorum ki, gel. Uf, abi ne yapacağız? Burada yapacak bir şey yok ki. Gel gidelim istersen. Aa, chest var galiba burada.
Gel.
Yokmuş.
Dur bir dakika, şöyle bir.
Kılıcımı yere koydum yanlışlıkla. Bıçağımı. Elime sopa, sopamı aldım ama.
Tamam, çok sesli konuşuyorsun, korkuyorum. Sırf senin sesinden korkuyorum.
So, sopamı aldım elime, sopamı. Aa ileride kapı var, gel.
Bende kılıç var.
Ne diyor? Müdür Sa- Salih Çalar.
Düz. Ay.
Bu kızın babası galiba.
Bak kesin.
Ay! Uş! Ah! O ses neydi?
Şu kapıyı kapatalım önce.
Ya abi yap. <laughs>
Ya bak bıçağı koydum oğlum, bıçak değil bu ya. Kürek daha önemli.
Ben ya.
Bıçak değil o.
Ah abi bir sesler geliyor.
Abi kalp, kalp atışı var.
Aa, benim kalbim atıyor. <laughs> Neyse.
Benimki daha pis.
<laughs> Gel, gel gidelim gel. O elinde kürek bozuka gibi duruyor lan elinde.
Dur dur. Gitme.
Bir yan, bir yan dönsene bana. Bozuka gibi duruyor ha.
<laughs> Sen bir dur bakayım. Ha sende kürek yok ama.
<laughs> Aynen gel.
Abi ya.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar niye biz oynatıyorsunuz?
Abi bak, her bir odaya girdiğinde korkunç bir şey çıkacak diye düşünüyorum ben. Neredesin?
Ben de de. Önce ben gireyim mi?
Bura neresiymiş? Eyvah.
Önden sen.
Ee, Selamun aleyküm bro. What are you doing? I am not good.
Yükleme garajı diyor.
And this is, gel buraya. Gel bahçe.
Bahçe. Gel bahçeye.
This is for açılmıyor.
Bahçeye çıkılmıyor.
Bak, heyecan yetiştirmek için benim gibi yapacaksın abi.
Nasıl?
And this is for this, uh, what are you doing? Ben heyecanı böyle yitiririm ben.
Burada ne var? Depo. Depoyu zaten gelmiştik.
Gelmiştik.
Başka ne yapacağız abi? Nereye gideceğiz başka?
Abi
Salih'in depo, Salih'in yerine de gittik. Şimdi ne yapacağız abi ya?
asansöre bir daha bakalım be abi şöyle.
Biz her ihtimal gel biz yine yukarı çıkalım aynen. Ee, kat bir. Çıktık. Ka- burası ka- kat iki. Kat ikiye gel. Kat bir. Bir dakika ya. Burası başka bir yer mi?
Abi dur bakalım.
Yok.
Abi dur, bence bahçeden bir dolanalım mı? Ne yapacağız?
Gel la gel aynen.
Bir tane sanki biz bir şey yap yapmadık.
Yok abi. Yok la içeri gireceğiz abi, içeri girmek zorundayız. Gel.
İçeride, içeriden nereye gideceğiz oğlum?
Abi ışık mı? Etrafı da göremiyorum ki. Ne yapacağımızı da anlayamıyorsun yani. Toz moz var elinde.
İnceleyeceğiz. Bak o makine şeylerini falan. Üst katı var ya, üst katta hani makine şeyi vardı ya, orayı bir daha inceleyelim.
Aynen. Abi. Abi çekil. Ay abi yine mi ya? Yine çıktı karşıma. Gördün mü bu sefer?
Hayır yine görmedim.
Abi yine çıktı karşıma ya. Ne yapacağız acaba?
Abi bak.
Ana atlayalım mı aşağı?
Bismillah. Ah.
Tuzağa mı düştük lan? Çekil. Allah kahretsin.
Lan niye? Ay bir dakika, niye tuzak ama? Adam yoksa burayı kırmış mı yanlışlıkla lan?
Çekil bakayım.
Dur.
Ne yapacağız lan?
Lan dur bekle.
Game mode alıp yukarı mı çıkalım?
Ne yapacağız oğlum? Başka yapacak bir şey yok.
Dur bakıyorum etrafa da.
Bir şey yok.
Tam T P'li beni de. Mori Keres.
Game mode iki.
Ben yine de bir bakmak istiyorum şuraya.
Arkadaşlar kusura bakmayın da ora orada ne var yani bilmiyoruz ki.
Aynen.
Anlasak yapardık zaten.
Ee,
<laughs> Ekmek yiyor mu arada?
yedim bir kere.
Ben de bir tane yedim. Aa pasta var zaten burada.
Sesler geliyor lan.
Niye yiyoruz ki biz? Ne kadar
Sesler geliyor. Aşağıdayken yedim ben. Yine düştüm aşağı, dur.
Allah.
Abi ne yapmamız gerekiyor ki?
Abi ben anladım belki. Az çok anlayacağım. Yani ar araştıracağız. Abi full araştıracaksın.
Of aynen.
Haritası full araştırılacak.
Burada ne var? Meka- makine deposu. Düğme müğme yok mu etrafta?
Hani işte onu, onu arayacağım.
Yok.
Allah Allah. Hayır bence sorun yok map'te ama.
Allah Allah ya.
Bence sanki
Bence de sorun yok gibi geliyor.
oğlum sorun olsa zaten herkes map.
Ama ne yapacağımızı anlayamadım ben. Bulduğumuza döneyim mi?
Ne?
Ha? Bulduğumuzda döneyim mi diyorum videoyu kapatıp. Döneyim değil mi?
Bence evet olabilir, hayır da olabilir.
Evet olsun. Evet arkadaşlar geri geldik. Bu salak Oğuzhan'ın elinde makine düğmesi varmış. Ama haberi yokmuş.
Aynen ben bakmadım. Videosunu izlerken gördüm.
Heh.
Şimdi açıyoruz.
Tamam şimdi nereye açıyoruz? Burayı mı açıyoruz?
Aynen öyle.
Aç bakayım, korkmasak iyi olur. <laughs> Ya abi yeter ya, yeter ya.
Ih!
Ne diyor? Hay sen benim aradığım kızsın.
Nasıl kayboldu lan diyor.
Sen e, hemen buraya gel. Nasıl kayboldu lan diyor.
Daha demin kız gördün mü? Oradaydı. Bak bahçenin anahtarı.
Abi ben göremedim, korkudan gözlerimi kapattım hemen.
Bahçenin anahtarını aldım ben şimdi. Bahçeye gideceğiz yani.
Abi ben böyle işe ya. Dur ben biraz pastayı. İçeride kaldık.
Ha? Bir dakika, nasıl içeride?
Buldum buldum buldum. Aç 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 kapıyı aç.
Ne?
Aç kapıyı. Tıkla, koy düğmeyi.
Ya oğlum koy. Ha. Da o düğmeyi alamayız ki geri.
Dışarıdakini kıracağız. Dışarıdakini kıracağız.
Lan sana kırınca zaten elimizde kalacak ki.
Oğlum sen şey yapar mısın? Koyar mısın düğmeye bak.
Abi dışarıdakine kıramayız. Öyle bir sorun var diyorum.
Olsun. Aç sen. Heh. Nereye koydun sen düğmeyi?
İşte.
Al. Nerede lan düğme?
Geldim.
Sana mı geldi?
Hayır bak kırıldı işte salak. Allah'ım ya.
Ne yapacaktık?
Ya ağzını neyse.
Game mode'dan al hadi. <laughs> Bilmiyordum ne yapacağımızı. Neyse kusura bakmayın.
Allah'ım yok kesin sen.
Hadi devam edelim.
Demo iki. Hadi bahçenin. Hadi baby.
Hadi bakalım. Abi hayır. Yine ses geldi.
Bak bura kan olmuş.
Ben koydum.
Asansör kan. Ha. Ağzına tüküreyim seni.
<laughs> Korktun mu?
Aynen lan. Ya görmedin mi hiç?
<laughs>
Bekle geliyorum sana doğru.
Neredeydi bahçe?
Ben şuradan, şuradan döneceğim.
Gel.
Şuradan.
Şurada mıydı? Gel gel gel.
Ben şurada şurada. Bahçe. Bahçenizde sizi de abi. Aha!
Ay. Ah. Hadi beni takip et. Ne oluyor lan burada? Abi işte bak, küçük kızlar her zaman korkunçtur.
Abi sabah olduğu için sorun değil benim için.
<laughs> Benim için de.
Benim için sabah ya, o sorun değil.
Burada bir şey yok. Hadi beni takip et diyor. Şimdi ağaç eve mi çıkacağız?
Ha, İçimden bir ses öyle diyor da. Abi,
Gel.
seni.
Oğlum yapma şunu ya. Ha, kapı varmış orada.
Aa, burada oyuncak bebek var.
Göstersene.
Bak elimde. Al atayım sana.
Tamam.
Ben de dursun. Şimdi aga bak ya, ya full etrafı dolaşacağız yine.
Şimdi nereye gideceğiz?
Hani belki sandık falan çıkacaktır.
Togut Dom. Aa gel gel. Güvenlik kulesi. Hay. Çıkmasın bir anda karşımıza.
<laughs> Falan.
Korkmadım. Ay.
Abi şalter var.
Çek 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 çek. Çabuk çek. Blok yerleştirildi diyor.
Blok yerleştirildi.
Önden git.
Tamam önden ben giderim ya. Tamam sonra yok. Bence öteki kuleden de blok yerleştireceğiz.
Aynen. Sonra karşımıza koskocaman bir kız çıkacak. Etraf efşa, belki kızı görürüz lan.
He oğlum. Al.
Gel.
Ana orası sövüyordum var ya.
<laughs> Bu ne?
Önden ben gidiyorum hadi.
Bu ne abi, gel buraya.
Geldim abi.
Burada bir şey var.
Hani.
Bak. Yerde.
Ot ya, dışarıdan içeri gözükmüş bak.
Ha.
Ha.
Bu güvenlik kulesinden bir şey çıkacaktır.
Yukarıdan önceden önden ben gidiyorum. Ama o zaman senin çektiğin hiçbir şey anlaşılmaz ki.
Anlaşılır anlaşılır, sen yürü.
Tamam. Tut tut tut.
Ha bak bir şey gördüm sanki. Bu sefer bir şey demedi.
Bence yazmadı.
Bir daha. Bir şey olmadı.
Ya tamam yap gel gel.
Yok değil mi bir şey?
Ya yoktur bir şey, gel gel.
Korkuyorum bak.
Şu an bir şey. Blok yerleştirildi dedi, acaba nereye yerleştirdi? Nereye yerleştirdi?
Acaba.
Hmm.
Aa.
Psikopat bir şey olacak da. Dur bakalım.
F üç A.
Acaba ne? Ya oğlum F üç A yapma. Şimdi blok yerleştirildi dedi. Bloğu nereye yerleştirdi? Şöyle bir gezeceğiz etrafı. Aa abi.
Ne?
Gel lan. Şş, gel aşağı gel aşağı.
Gidiyorum. Korkutma beni.
Aşağı gel. Bak.
Neredesin?
Şş, gel arkandayım. Gel bak.
Ne oldu? Oha!
Hadi as.
Hayır. Olmamalı bu. Hayır. Ay!
Aa!
Oh! <laughs>
Aa! Su. Aa!
Ay abi.
Suratıma iskelet çıktı.
<laughs>
Önden sen git şimdi, sıra sende.
Kalbim atıyor.
Aa!
Abi sesten korktum ha, tipini görmedim. Ben böyle yürümek istiyorum.
Suratıma iskelet çıktı. Dev gibi bir şey lan. Bilin neredeyse iki blok, iki üç blokluk. Direkt şak diye suratıma çıktı.
Ah. Ay! Ay! Oh! Oh! Oh!
Ya oğlum niye yapıyorsunuz ya, niye?
Ah!
Help me yazmışlar. Şöyle etrafa bakalım.
Ne diyor? Kızı gördüm lan. Ondan korktum.
Oğlum benim gördüğüm iskeleti görsen
Çok mu korkunçtu?
kıpkırmızı bir şey böyle tak diye suratıma bakıyor böyle.
<laughs> Ay.
Kocaman kafalı bir şey. Gel gel şuradan geçeceğiz anladığım kadarıyla.
Ay dur. <coughs> Abi ya.
Çıkacak. O yüzden yan yana yürüyeceğiz. Hadi. Yan yana yürüyoruz hadi. Heh.
Gel. Arkamdan geliyor şeref.
Evet, tamam yan yana.
<coughs> Ay hastayım da ya. <coughs> Ah.
Şş, durma.
Baba arkadan arkadan geliyor şerefsiz. Pelerinlerimiz de aynıymış lan.
Allah'tan Türkler o kadar manyak dehşet derecede korkunç yapmıyor. Bir de yabancılar var.
Şimdiden fark ettim pelerinlerimizi.
Secret mezarlığı. Ne alakalı?
Ay!
Beni buraya getir.
Kızı görüyorum. Kız karşımızda ha.
Sakın bana yaklaşma. Hayır hayır.
Gideyim mi yanına? İki tane var hem de.
Bak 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 bak. Mezarlığa bak. Mezarlara bak. Bak o surattan çıktı işte önüme. Mezarlara bak.
Bundan mı çıktı? Bu ne yapacağız şimdi?
Sakın ya- yaklaşma dedi.
Yanına bile gittim. Ha bende yazmıyor ne yaz ne dediği. Bende aşağıda yazmıyor ne dediği.
Bilmiyorum. Ben de ya şey dedi. Ee, işte bitti, sakın bana yaklaşma. Hayır hayır dedi. Belki sen yaklaşırsan ruhlar gelemez falan dedi.
Ha.
Tam yak yaklaşacaktık.
E şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum dur.
Vuruyorum.
Bence var ya bir sorun çıktı. Veya
Kafasına kafasına vuruyorum hem de. Bitti mi ki?
ha, ruhlar şunlar.
O kızı yakaladık herhalde şimdi. Değil mi?
Aha. Kızın içine girdim kaçtı, bağırdı.
Ne oluyor lan?
Kızın içine girdim bağırdı öyle.
Şimdi ne olacak? Bitti mi?
Bence değil. Henüz bitmedi.
Bence bitti diye düşünüyorum ben.
Oğlum niye bitsin? Kız kaçtı. Kızı yakalayamadık ki.
Kaçtı ya, bağırarak bağırdı ya oğlum.
Oğlum bağırdı da bağırması kaçmak mı demek? Aha bak.
Bak hala bağırıyor.
Kız buralarda bir yer.
Heh, oh be, sonunda onu yok ettim ya. Tamam, bitti.
Aha. Heh.
Denenen. <laughs> Dur bakalım.
<laughs>
Başlangıç ba- kapısı. Tebrikler, map'i tamamladınız. Oynadığınız için teşekkürler. Ee, Sakarat on beş. Ee, Unix'in falan filan. Tamam mı? Bitirelim mi videoyu? Evet arkadaşlar.
Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.